Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zeynep'le birbirimizi ne kadar tanıyoruz oynayacağız.
Evet.
Evet, başlıyoruz.
Renk.
<laughs> Tamam. Büyük yaz. Bunu bileceğimi düşünüyorum.
Ben de.
1, 2, 3.
2, 3. Lacivert.
Evet, çak.
<laughs> Bunu biliyorduk zaten.
İkimizinki de lacivert arkadaşlar.
Evet.
Ay şöyle koyalım.
Arkasına da yazacağız.
İkinci soru.
En sevdiğimiz yemek.
Neydi benim bu?
Ben unutmuşum. Benim bildiğimi yazacaksın. Heh. 3.
Tavuklu pilav.
Makarna.
Evet.
Tamam, benim de doğru.
Dış ben şöyle mi yapsak? Seninkini yukarı yazalım mesela, kendiminkini de aşağı yazalım. Ki şey olmasın.
Üçüncü soru en sevdiğimiz hayvan.
Bu zor.
Yani evet. Aa evet, sen de <laughs> seviyorsun ki.
Seninki böyle nasıl bir hayvan?
Bilmem.
Buralarda dolaşan bir hayvan mıdır?
Seninki buralarda dolaşan mı?
Bilmiyorum.
Ama ben söyledim, yok dedim.
Yani.
Tamam.
Of. <laughs> Dur. TikTok'ta görüyorum demiştin.
TikTok'ta yazdın mı?
Hı hı.
Tamam hadi.
1, 2, 3.
2, 3.
Koala. Kedi.
Kedi.
Yanlış.
Benimki de yanlış. Benimki penguen.
Penguen. <laughs> Penguen.
<laughs> Çok tatlı. Seninki ne kanka?
Benimki köpek.
Ha.
Ben kendisini yazmayı unuttum.
Arkasına yazacağım kanka.
Tamam.
Şimdi en sevdiğimiz makyaj malzemesi.
Tamam.
Benimki çok zor ya.
Çok mu zor?
Karar veremiyorum.
Benimki... Ben sana da aynı şeyi yazacağım ya. Bence odur.
1, 2, 3.
2, 3. Maskara. Sana ikimiz, benimki de maskara. Ne?
Benimki, ben sana dudak kalemi ruj yazmıştım. Benimki kapatıcı.
Kapatıcı mı dedim? Hayır dedin kanka. O yüzden kapatıcı yazmadım. Salak ya.
Şimdi soru. Instagram hesabımızda kaç takipçimiz var? Biliyor musun benimkini? Ben seninkini biliyorum.
Biliyor musun?
Evet. Hayır, yemin ederim bakmadım.
Baktın değil mi?
Allah belamı versin bakmadım. Belki de yanlıştır, bilmiyorum.
Yüzüstü müydü seninki?
Yani.
Kendimkisini bilmiyorum. Bakarız ona.
1, 2, 3, 145.
2, 112.
Oha evet.
112 mi?
Evet. Dur bakayım doğru mu?
Oo! Bende kaç kişi var?
Bak evet.
Oo, 112. Bak tam bildim ya. Benimki
Üf ya.
127. Arkadaşlar tam bildim ya. Nasıl bir kuzenim ben?
<laughs> Şimdi en sevdiğimiz mevsim.
Neyse.
Kolay ya.
Tamam hadi.
1, 2, 3.
Yaz seninki. Benimki?
Seninki de ya.
Hayır, ilkbahar.
Ne? Yalan atıyorsun şu an.
Evet. Yalan atmıyorum.
Şu an yalan atıyorsun kanka.
Ya kanka yazı o kadar sevmiyorum.
Kanka seviyorsun.
İlkbaharı daha çok seviyorum. Yazın çok sıcak oluyor.
Tamam Ceylin. Şimdi ne?
En sevdiğim de içecek.
Heh.
Ben yine bildiğimden şaşmayacağım. Yanlış. Yanlış. Hı? Neyse yazayım.
Kanka ben okuduğum gibi yazıyorum. <laughs>
Tamam. Ben de yazışını bilmiyorum. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Seninki Ice Tea.
Schweppes. Seninki Schweppes.
Benimki Schweppes.
Benimki de karpuzlu fıstık.
Tamam işte Ice Tea.
Tamam aynı şey evet.
Tamam doğru. Ama bir şey tutmadık hiç biz.
Arkasına yazacağım.
Tamam.
Bunu da bilemedi. Sen bunu bilemedin. Ben de seninkini bilemedim. Ben de seninkini bilemedim evet.
Evet. Instagram ben bildim.
Evet sen bildin ben bilemedim.
Bildik.
Evet tamam.
Doğum günümüz.
Doğum günümüz. Kolay. Şey o gününü mü yazalım sadece?
Tarihi yaz işte.
Tamam gününü yazıyoruz. Gününü yaz. İşte o
Tamam.
işte.
Yılını yazıyoruz mu?
Yılını yazmayalım bence. Ay kanka. <laughs> Tamam.
Ne? O bak sakın. Bunu yanlış bilirsen var ya.
Bir de sen yanlış biliyor musun?
Ben doğru biliyorum.
Dur bekle.
Tamam.
1, 2, 3.
2, 3.
21 Eylül.
23 Eylül. 24 Eylül. <laughs> Kanka 24. Görmüyor musun?
23 yazmışsın.
Tamam ama ilk 24 yazmıştım.
Niye 23 değiştirdin?
Çünkü aramızda 3 gün vardı. Ay 24 oluyor.
Tamam. Evet.
Pardon kanka, bildim bu arada, biliyorum.
Tamam canım. Tamam hadi bildin bunu.
Tamam.
Küçükken olduğumuz Winx karakteri arkadaşlar.
En sevdiğimiz film ilk.
Filmi de... Hayır film...
Evet, filmi de yazdım ben.
Ha. Filmi nereden biliyorsun? Hayır film türü.
Film türü işte.
Tamam. Dur. Tamam.
Seninki ben biliyorum seninki.
Ben seni bilmiyorum.
Ben biliyorum. Benimki çok kolay bu arada. Çok basit bir şey. Bitti. Hadi.
Dur. Dur ilk önce kendi ismini yazayım.
Hadi kanka.
1, 2, 3. Gerilim.
Seninki korku.
Benimki korku.
Evet.
Komedi yazacaktım ya.
Evet. <laughs> Keşke yazsaydım.
Düşündüm de sevmezsin diye düşündüm sonra.
Küçükken hangi Winx karakteriydik?
Dur şuna da şey yapalım. Ben bilemedim, sen bildin. Küçükken hangi Winx karakter? Ay.
Ben seni biliyorum ya.
Ben de seni biliyorum. Ama yazılışını tam hatırlamıyorum.
İnşallah odur.
1, 2, 3.
2, 3.
Musa.
Evet. Seninki Stella.
Stella.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, bunu da bildik.
Bu kadardı.
Bu kadardı. Videolarımızın devamını istiyorsanız like atabilirsiniz. Bye.